Geldim. Hey, elmamı da yedim bak. Elma çok güzelmiş. Alo. <laughs> Alo. Ee, maskeniz çok güzelmiş. Ben de istiyorum o maskeden. Bana da verin. <laughs> Bana da <laughs> Bana da ver o maskeden. Bak yumurta gitti. Oba. Ya ama sen o yumurta değil ki, o bet. Merhaba. Yok şey yapmayayım mı? Kırmayayım mı? Kesmeyeyim mi? Kasılacaksın mı? Ama bu oyun hızlı bir oyun. Burada ben seni şimdi e, burada kesmezsem sen gider benim kıra kırarsın değil mi? Sen beni gider kırarsın. Kırma ihtimalim var senin beni. <laughs> Senin beni kırma ihtimalim. O vibe'ı aldım ben böyle bir. Orada ben bir şüphelendim bak. Teaming. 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 Team team. Team. <laughs> Yapma ne olur gitme. <laughs> Dur ne oldu, nereye gidiyorsun? <laughs> Tavuk kostüm mü? Nereye gidiyorsun? Hayır, bizi bırakamazsın. Hayır. Ya hayır ya. Hayır hayır ya. Bugün nasıl bir gün ya böyle? <laughs> Ya diyecekler bak. Bu kadar fazla denk gelmesi normal değil. Bu kadar fazla denk gelmesi normal değil. Discord'dan çağırdın falan diyecekler. Yani Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım süpersinizdir. Umarım efsane bir şekilde eğleniyorsunuzdur. Ve bugün Bedwars'larımıza kaldığımız yerden devam. Merhabalar, merhaba. Oo, selam. Güzel güzel. Haydi bakalım. Bekle yeşil kardeşim, Berat sıfır bir kardeşim. Şimdi buradan geliyoruz sana. Uça uça geleceğiz. Ve sen de sakın kıpırdama o bulunduğun yerden. Başka bir beze doğru rushlama. Ben geleyim, beraber kapışalım. Ondan sonra olacaklar olsun kardeşim. Hadi bakalım. Aa düştü lan. Kanka nasıl düştün? Niçin düştün? Neden düştün? Gördüğün gibi açıklamaya gerek yok. Yürüdün ve düştün. <laughs> Ya kardeşim çok çok böyle nasıl diyeyim, acayip böyle şey yaptın ya. Kesme beni ne olur, kesme falan. Enteresandı. Neyse, Diamond'a ihtiyacımız var mı? Var. Peki like'a ihtiyacımız var mı? Abone ihtiyacımız var mı? Onlara da var tabii ki de. O zaman ne yapıyoruz? Like atıyoruz, abone oluyoruz ve bildirimleri de tüm olarak işaretleyip canlı yayınlara geliyoruz. Öğlen üç, akşam sekiz canlı yayınlara mutlaka gel ki hep beraber eğlenelim kardeşim. Bir de videolarımızı izleyenlerin yüzde ellisi izledikten sonra abone olmayı unutuyorlar. Sizler abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Peki benim bedim neden kırıldı? Niçin kırıldı? Nasıl kırıldı? Bu konu hakkında birazcık konuşmak ister misin sevgili Siyan kardeş? Oo, vallahi Siyan da bize yandan çaprazdan Diamond'un oralardan gelmiş ya. Kankam bak şimdi sen öyle geliyorsun ya bize.
Bizi üzüyorsun yalnız. Neden öyle yapıyorsun ya? Biz sana ne yaptık ki sen bize öyle geldin? Neyse boş verin. <laughs> Evet, aha da orada. Clean up, clean up, clean up. Up, up, up. Clean up. Eş dayım geliyor clean up'a. Kırmızının bedi bambaşka. Oba. Müthişti ya gerçekten. Clean up. Clean up. Ee, Siyana mı gitsem kırmızıya mı? Siyana mı kırmızıya mı? Siyana mı kırmızıya mı? Siyana mı kırmızıya mı? Siyana. Evet. Çünkü neden? Bizi kırdı abi. Yok muydu abi buradan bir toplu taşıma falan geçmiyor mu ya oğlum Siyana gidene kadar? <laughs> bu, bu ne oğlum? İki buçuk yılda anca varırız biz oraya. Yok, geldik geldik şaka, bir tane base kaldı. Şuradan bir koruma ikiyi basar. Öyle geçerim ben adamın base'ine zaten. Hop şuradan geldik. Ne olur ne olmaz şimdi belki bir yerlerden çıkar mı kar. Laps diye atış topunu anında atarız arkadaşlar. Base'inde yok. Base'inde yok, sen moru mu kırdın? Hop o zaman şöyle sen de bir kırıl. Bekle ulan turuncuyu, pardon turuncuyu diyorum. Turkuazı kovalıyoruz ya. Ateş topu atacak, ateş topu atacak, ateş topu atacak. Bumba! <laughs> Hoppa. Neredesin? Buradayım ben, gördün mü? Bak gördün. Gördün bak buradayım. Gördün bak buradayım. Hopa. Chat şimdi biz dolaşıyoruz fıldır fıldır. Ama bu şeyi nerede? Ee, kırmızı ile mavi. Aa dur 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 bir dakika. Merkeze gidiliyor. Ben de geleceğim. Geldim. Hey elmamı da yedim bak. Elma çok güzelmiş. Alo. <laughs> Alo. Ee, maskeniz çok güzelmiş. Ben de istiyorum o maskeden. Bana da verin. <laughs> Bana da <laughs> Bana da ver o maskeden. Ben de istiyorum. Ya abi çok iyi değil miydi? Hadi yeni oyunumuza geçelim. Oyunumuz başlıyor ve hemen hızlı bir şekilde yan tarafa doğru yineden yeri yeniden yeniden geçeceğiz. Burak yirmi sekiz kardeşim bir de Giresunluymuş. Giresun'a buradan selam. Hadi bakalım. Adam nickine, memleketi, plakayı, milakayı her şeyi yazmış. Adamın dibi ya. Hemen geliyorum. Bu arada Burak bak. Şş, Burak Giresun. Abone olmadıysan abone ol bak ha. Şş. Bak sana diyorum abone ol, like at, bildirimleri aç bak, olmaz böyle diye sizlere de söylüyorum arkadaşlar. Evet hadi bakalım. Arkadaşlar hemen yumurta kırmayın kasılın diyor. <gasps> Bana diyor. Demek ki rush attım içine doğmuş kardeşim benim ya. Lan geliyorum geliyorum. Dur dur. Bekle bekle. Alo. Bak yumurta gitti. Oba. Ya ama sen o yumurta değil ki o bet. Merhaba. Yok şey yapmayayım mı, kırmayayım mı, kesmeyeyim mi? Kasılacaksın mı? Ama bu oyun hızlı bir oyun. Burada ben seni şimdi e, burada kesmezsem sen gider benim kıra kırarsın değil mi? Sen beni gider kırarsın.
Kırma ihtimalim var senin beni. <laughs> Senin beni kırma ihtimalim. O vibe'ı aldım ben böyle bir. Orada ben bir şüphelendim bak. Belki beni gider kırarsın. Sen abone ol bak. Bize en iyisi abone ol, like at ve bildirimleri aç ki hemen böyle yüz binlere doğru çıkalım arkadaşlar. Haydi bakalım, geldik zaten doksan üç binin sınırına kadar. Haydi bakalım yardırıyoruz şimdi. Abone ol, like at, bildirimleri de açmayı unutma. Bir de videolarımızı izleyenlerin yüzde ellisi izledikten sonra abone olmayı unutuyorlarmış bak. Ne kadar da ayıp. Ne kadar da ayıp. Abone olursanız gerçekten süper olar. Geldik base'imize, koruma iki artı buradan alışverişler. Bak ya arkadaşlar, yavaş lan kaç tane alıyorsun tarzındaki bu alışverişlerimiz gerçekten artık rakiplerin sinirini bozmaya başladı. Evet, kapat kardeşim, kapat. Kapat o bedi. İyice endstone, yün, tahta, terakota, ondan sonra cam, obsidiyen, hepsinden kapat. Obsidiyen kaplı bed olsa ne güzel olur ha. Evet, bum. Haydi. Ne oldu ya öyle? Bir şeyler oldu ama. Ne oldu lan? Ne oluyor oğlum? Sakin lan, sakin, sakin lan. Oğlum sakin lan. Şuradan bir yukarı doğru çıkalım ya. Buradan böyle bir gelelim ya. Buradan bir gelelim böyle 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 böyle. Oğlum sakin olalım ya. Please. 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 Ne yaptın? Arkası boşluk. Boşluk orası boşluk. Ben birazcık altı yanıma alacağım ya. O pembeli kardeşimiz geliyordu, bir dakika. Oley! <laughs> Ya pembeli kardeşim, oradan attım ateş topu, gerçekten taksiye versem o ateş topunu iki yüz elli liraya falan anca gelirdi yani oraya taksi. O nasıl bir geliştir ya? Ne oldu? beş tane mi çıkmış burada? Oydu. Bu nedir ya? Böyle sekiz tane falan çıkması gerekmiyor muydu? Demek ki başkası dızlamış olmalı. Dızlamış. Dızlanmış. Bir tane ateş topu ben yiyeceğim galiba şu anda. Hop hop hop, ateş topu ben yiyeceğim bir tane. Yok, yemedim lan. Oh. Oh. Ateş topu yerim diye düşünmüştüm de. Yemedim lan. Ne haber? Oğlum bugünkü rakipler. Bugünkü. Bugünkü. <laughs> Teaming. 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 Team team. Team. <laughs> Yapma ne olur, gitme. <laughs> Dur, ne oldu, nereye gidiyorsun? <laughs> Tavuk kostüm mü? Nereye gidiyorsun? Hayır, bizi bırakamazsın. Hayır. Ya hayır ya. Hayır hayır ya. Neden böyle şeyler oluyor? Ben benimle kalmalarını istiyordum rakiplerimin. Of, iyi güldük gene ya. Bugünkü videoda harbiden güzel güldük bak. Vallahi iyi eğlendik ya, of be. altmış tane blok bana yeter mi? Hem buradan oraya hem de oradan oraya. Nereye yetiyor ya? Ya nereye yetiyor ya? Hop, şunu bir atalım abi. Evet. Şunu bir atalım abi gerçekten. on dört tane mi yok artık, daha neler.
Evet, merkezi topluyor. Merkezi topluyor şu anda. Beni kırmaya da gidebilir. Ve şu an bana ateş topu da atabilir. Ateş topu atarsan dört tane diamond'ı kaptırmış oluruz. Falan filan. Bunlar hep benim yol yaparken aklımdaki sorular. Tabi. Bedwars oynayan, Bedwars videosu çeken insanların kafalarındaki böyle sorular vardır. Yeni yeni geliyor. Noob taklidi yapayım ben bir saniye. Noob taklidi yapayım bir. O da gelsin. Nerede ya acaba? Hiç görmüyorum ki ben oyuncuları. <laughs> Yes. on on dört tane daha getirdi ya. Ben koruma dört oldum. Bana diyorlar ki abi sen nasıl gelişiyorsun böyle? Abi sen nasıl gelişiyorsun böyle? Ben gelişmiyorum abim. Rakipler bana ısmarlıyor. Bak gördün mü? Ben bir şey yapmadım ki. Ben oturdum yerde duruyorum. Aa, şeyi varmış onun, bir dakika. Bum. Gelme. Gelme. Üçüncü parta geçelim. Gerçekten inanılmaz komik oyun bir oluyor. Oyun bir oluyor mu? Bir oyun oluyor. Cümleleri toparlayamayan Erşen. Geldik işte buradayız. Biz üçüncü partta ustayız. Yeşil. Efe Pro yirmi üç, yirmi üç, yirmi üç. yirmi üç nerede? Elazığ mıydı? Buradan Elazığ'a selam. Abone olun. Aha, benim ismimi chat'e yazmaya başlamışlar ve neden hediye V I P'in yok yazmışlar. Hadi bakalım geliyoruz. Şimdi yeşile doğru geliyoruz. Bak kardeşim, bizim böyle hediye V I P'mizi falan sorgulamazsanız daha tatlı olacak. <laughs> Bugün nasıl bir gün ya böyle? <laughs> Ya diyecekler bak, bu kadar fazla denk gelmesi normal değil. Bu kadar fazla denk gelmesi normal değil. Discord'dan çağırdın falan diyecekler. Yani bunlar fake, bunlar kurgu. Bunların olmasının imkanı yok diyecekler. Yapmayın arkadaşlar ya. Bunları yapmayın ya. Diyecekler ki şimdi senin o rakiplerin şey değil, gerçek rakip değil. Discord'dan kankalarını çağırıyorsun, moderatörlerini çağırıyorsun, onları kesiyorsun, sen normalde noobsun diyecekler işte. Bunları hep derler çünkü her klavyesi olan yorum yazmaya çalışıyor. Yaş üç buçuk. Hadi bakalım devam. Ya beni kırmaya geldi ya. Ben merkeze gidiyordum. Ama yani beni kırmaya geldi ya. Of of of. Demek ki Siyan e, yani Aqua bizden şüphelenmekte haklı ve geliyor, dalıyor. Tercih meselesi abi. Seni al, seni al, seni al, seni al. Hoppa, şunu böyle getirdik. Ee, bunu böyle yaptık. Şunu şöyle getirdik. Bunu böyle yaptık. Ondan sonra şunları da şöyle aldık. Evet, şunu bir geri getir. Bunu böyle getir. Tamamdır. Şunu buradan ateş topunu aldım. Bunu da böyle aldım. Sanki gidiyormuş numarası yapayım.
Buradan hoppa. Buradan gidiyormuş numarasıyla. Onun arkamızdan çekeriz. Ondan sonra gelir bizimle. Biz de onunla kapışır mıyız? Kapışırız tabii ki de ya. Neden kapışmayalım kardeşim? Kapışırız tabii ki de. Hopa! Ne yapıyorsun dayıcım? Hop selamünaleyküm. Hadi bakalım. Sende neden H V I P yok? Bilmiyorum neden yok. Senin yüzüne ne olmuş? Ne olmuş? Ben de onu diyorum. Ne olmuş? Ya kardeşim bu ne? Işığı gören geliyor ya. Tamamdır, kovala madem öyle birazcık. Vay vay vay. Yani neden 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 anlamında söylemiştim ben onu ama espri anlayan nerede? Espri anlayan yok ki kardeşim. Esprilerimizin kalitesini anlayan yok. Esprilerimizin kalitesini anlayan yok. Blok mu koyuyorsun sen? He? Evet tamam, hadi görüşürüz. O zaman ben sizi kırmaya gidiyorum sayın beyefendi. Ben sizi kırmaya gidiyorum o zaman. Hopa! Tutun. Evet. Ben sizi bir kırayım. O zaman siz de birazcık arkamdan gelin. Sanki buradan gidiyormuşçasına yapıp da şöyle bir sizi buradan böyle arkalasam. Oo, aa, bir dakika dur, şöyle bir hızlanalım o zaman C P S anlamında. Oğlum bu ne, ne yapıyor ya bu? Bu ne lan? Bu ne bu ne bu? Ne bu ne bu ne bu? Koruma yok, keskinlik yok falan yok, bir şey yok. Hiçbir şey yok. Gel buraya. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Hopa. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Hop hop. Şöyle bir yapalım. Şöyle bir yapalım. Şöyle bir yapalım. Tamamdır. Oh be, vallahi bir rahatladık. İyi oldu ya. Vallahi bir stres attık ya. Rakipleri kıra kıra geldik ve koruma keskinliği de yaptık. Nerede bu son dede? Merhabalar. Nasılsınız beyefendi? Bak bu dokunamadı bu. Diğeri dokunabilmişti. Uf, altı zümrüt. Benim oldu. Neden? Bana bunları neden verdiniz? Base'inde ne yapıyorsun? Orada havalar nasıl? Bak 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 bak. Birdenbire gelince rakiplerin yüzünde oluşan o şaşkınlık hissiyatı çok güzel ya gerçekten. Şunu yapalım. Aa, bir dakika, şunu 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 yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle bir gelelim. Bir tane daha pearl alalım çünkü düşürür müşürür baksana. Önüne gelen şey olmuş yani, böyle strafe master olmuş. Aynen aynen. Aynen aynen. Önüne gelen strafe master olmuş. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım, şöyle yapalım, şöyle yapalım. Huhu! Video biter. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Like atıp abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.